Şöyle bir tanesi göster istersen.
Şöyle var.
Heh.
Evet, evet.
Evet, maşallah.
Şöyle var. Bereketli olsun. Sayın Valim, bu Adana'dan gelen çeşidimiz Ayşe Hanım isimli e, ürünümüz.
Ayşe Hanım.
Evet, bu da Amerikan tipi olan yıllardır ektiğimiz.
Ya Ayşe biz
Ayşe Hanım kendi adını verdi Sayın Valim.
Evet.
Kendisi tescil ettirdi.
ya bir de bizim bildiğimiz fasulyede Ayşe kadın var.
Sayın Valim.
Bu Ayşe Hanım öyle mi?
Evet. Haşlanacak bu.
Ya Karaman'da olmayan bir şey var mı müdür hanım?
Yok Sayın Valim.
Pamuk dahil, fıstık dahil.
Çok zengin, çok zengin bir coğrafya.
Evet.
Hı?
Susam.
Gerçekten.
Sayın Valim, susam da olur.
Zeytin, ceviz, susam. Yolda evet şey de gördüm.
Evet, yani bulunduğu yere bağlı olarak arazinin değişiyor.
Susam da var.
Şey, şey ağaçlar vardı ya. Sumak.
Evet.
O da var. Cennete gelmişiz haberimiz yok. Tamer Başkan ne oldu, bıraktın mı?
Sayın Yani yetiş, yetişmiş şey yapmayalım.
Bıraktın mı? Murat Başkan yapıyor mu ya?
Hasat zamanı daha şey yapmayalım.
Bir şey soracağım. Tarla sahibi nerede? Çok zarar verdin mi?
İsa Bey gel.
Yok yok, estağfurullah Sayın Valim.
Yok yok, harbi soruyorum ya.
Yok yok yok, zarar falan yok. Asla. Çok memnun oldum.
Yani hani ver, verdiğimiz hasarı bil ona
Allah razı olsun hepinizden. Yok
Bereketli olsun.
göre.
yok yok Sayın Valim. Bu sizin gelip buralara e, böyle şey yapmanız
O ayrı eyvallah. Ama şey olarak teknik olarak soruyorum. İlk defa tabii bunu yaptığım için şeyi merak ettim.
çok güzel, çok güzel Sayın Valim. Gerçekten Allah razı olsun hepinizden.
Öyle mi?
Çok teşekkür ederim.
Bereketli olsun.
Evet.
Amin.
Sayın Valim, bu burada bir toplu fotoğraf alalım mı sizin için uygunsa?
Alalım. Top nerede?
Nasıl?
Top nerede? Toplu fotoğraf dedin.
Sayın Valim.
Ne zaman toplu fotoğraf deseler benim aklıma diyorum ki top nerede? Toplu fotoğraf. Değil mi?